Ha dur şu motor kazasına bakalım bir de. Ay bunu hatırlıyorum ya. Bu ama eski. Nasıl gözükmüyor ya?
Vallahi.
Ekran.
Bakışlar sert. Bu yeni atılmış bir video.
Kullanılmıyor, hakikaten kullanılmıyor.
Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
Çok bak. Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle girilir mi? Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle girilir mi?
Bu ne biliyor musun? Bizim milletin asla ve asla kazaya bakmadan... Nasıl bir cümle kurdum? <laughs> Bizim milletin olan bir olaya deli gibi kitlenmelerinin sonucu. Bu da kötü bir cümle oldu ama olsun.
Ah. En ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok. Yok, Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim, iyiyim. Ya dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse. Sende bir şey var mı?
Sen bir gel bir ceza yazayım sana diyormuş. Sen bir gel bakayım. Öde. Neyi öde lan? Ha polise diyorsunuz. Bir dakika bu zaten kavgalı olay değil miydi ya? Bu çok eski lan. Bak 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 nasıl darlıyor bak.
Dereceden göremiyoruz değil mi?
Ya nasıl göremiyorsunuz arkadaşlar?
Ben söylemedim.
Abi söyleyin, niye söylemiyoruz?
Niye?
Türkiye'de al verdim. Şu an görüyor musunuz?
Hayır.
Tamam bir Discord'da bir sıkıntı var o zaman.
Yayında
Çünkü doğru şey yapıyorum. Dur bakayım.
Acaba 2-3 tane opera açık da öbürünü mü veriyor?
Hayır oğlum, Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları al. Hatta kaynak verdim. Gelmedi mi hala?
Sen operayı baştan mı yükledin?
Sipsiyah.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Ha?
Bakarız.
Yo yo, ben biliyorum neden oldu. Tamam, Discord şeyi var o.
Tam söyle.
O operanın bir ayarlarından bir şey kapatıyorsun, öyle düzeliyor. Ekran ver istiyorsan da.
Abi sende ekran var opera yerine.
Oğlum,
Evet.
Ha, sesi duymayalım.
yıllardır niye düzgün veriyor?
O bazen şey oluyor ya. Operanın ayarları oluyor. Simsiyah ekran veriyor.
Tam yayından izleriz, ne olacak?
Tamam şöyle yaparım. Ses gelmez
Bak şu an
Bak geldi.
ama hiç yoktan.
gözüküyor, tamam ha.
Ya bu çok üzülmüştüm ben bunu izlediğim zaman. Çok yaşa.
Hep beraber.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Sizi bekliyor abi. Yani yolun ortasında durmuşum. Bak kaç kişi bekliyor. Ama bak kaç kişi bekliyor. Burada durak. Burası durak mı? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Durak mı burası? Bak. Ne diyorsun ya? Ha?
Ono.
Bak şimdi. Ulan elimde kalacaksın lan. Yaşlı başlı adamsın lan. Ne vuruyor? Ha? Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Elma kalkamayacaksın.
<laughs> Ya bu bizim ülkenin özeti ya. Bak adam az önce yürü mürü çekiyordu. Şimdi motorlarda inildi ya. R'nin kralı.
Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Elma kalkamayacaksın. Şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada. Sen kimsin bana vuruyorsun ya? Ha? Ulan bir tane vuracağım ayağa kalkamayacaksın. Kim müsaade ediyor ya?
Adam da gitsin bak.
Ya ben müsaade etmiyorum.
Abicim devam et, ne bakıyorsun ya?
Allah Allah. Ulan elimde kalırsın ha.
Gitsene. Bak millet orada seni bekliyor. Git.
Ulan elimde kalacaksın ya.
Abicim bin de git.
Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah.
Abi şunu görüyor musun?
Birden duramazsın.
Abi ışığı görüyor musun?
Nasıl trafik? Birden niye duruyorsun kardeşim?
Ya abi ışık kırmızı yanınca ne yapayım? Ne yapayım abi? Kırmızı ışıkta geçeyim mi?
Birden niye duruyorsun kardeşim?
Abi ne yapayım kırmızı ışıkta?
Geç, ne oldu?
Niye
Al işte. Geç ne oldu?
geçeyim? Kırmızı ışık yanıyor.
Ama birden duruyorsun kardeşim.
Abi nasıl duruyorum?
Devam.
Yavaş yavaş mı duruyorum?
Oğlum burada bir sarı yok mu ya?
O şey yayalar şeyi ya direkt o kırmızı yanıyor sönüyor sonra.
Ya bir şey yok da yani birden duruyorsun ne demek?
Birden önde durulmaz araba.
Arkadaşlar merhaba, videoyu bölüyorum.
Ani durduysa doğru olabilir ama bilmiyoruz, öncesini göstermemiş.
Size çok güzel bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Binomo arkadaşlar.
Ama takip etmek zorunda abi, mesafeyi korumak zorunda.
Kazandığımız parayla da gidip benzin alacağız.
Ya zorunda da işte. O bir az önceki bir saniyelik dalgınlık da olmuş olabilir.
Hadi şurada göstereyim uygulamayı.
Tam izlemek lazım.
Evet arkadaşlar, hadi uygulamamıza geçelim.
Ya abicim dur şimdi uygulamayı ya. Yol ayrımındaki küfürleşmeler. Aha. Ama bu en tehlikelisi işte ya. O taksi daha durmamıştı değil mi?
Ya benim burada tek anlamadığım şey abi, bu durumda kim haklı oluyor?
Kardeşim şimdi normalde benim bak bildiğim kadarıyla söylüyorum. Burada motorun normalde şerit değil ya burası. Motorun buraya girmemesi lazım.
Evet.
Yani Sayna daha iyi bilir belki, çok emin değilim.
Aynen.
Ama bir yandan motorcu haksız gibi duruyor. Ama diğer tarafta taksicinin bir hatası var. Taksi şoförünün. Onun da sağ sıfırlayıp dörtlerini yakıp müşteriyi öyle indirmesi lazım.
Aynen.
Düzgün bir yerde durması lazım. Şimdi bizim ülkemizde motorlar sağ ve sola çok girdiği için ben mesela araba kullanan biri olarak her zaman sağıma ve soluma bakarak hareket ederim. Yani bizim ülkede yolun ortasında adam indirme diye bir huy var. Bunu minibüsler de çok yapıyor, otobüsler de çok yapıyor, taksiler de çok yapıyor.
Ya burada iki taraf da hatalı ama acaba hangisi daha çok kusurlu?
Bence de bilmiyorum onu.
Hangisi daha haklı? Yani buna bir polis gelse mesela kime haklı görecek? Onu merak ediyorum hep.
Bence motorluyu daha haksız görür gibi geliyor. Yani niye giriyorsun oraya diye. Sonuçta burada bir arabanın sığacağı bir pay yok taksinin yanında. O yüzden en sağ şeritteyim, müşteri indiriyorum diyebilir. Motorcunun oraya dalmaması lazım gibi düşünüyorum. Sayna ne diyorsun Saynacığım?
De hata var galiba.
Şeritmiş o, yani şeritte kullanması gerekiyormuş.
Tabii benim bildiğim motor bir araç olduğu için
Motorcu hatalı diyor.
Tamam.
şeridinden gitmek zorunda. Ama işte taksici de hatalı burada.
Tamam evet. Ama şöyle motorcular da hep şunu söylüyor.
O beni şey yapıyor hep.
Bir de motorculara şöyle bir baskı var. Şeritte niye gidiyorsun? Mesela ben bugün diğer eve giderken en sol şeritte böyle ortalama 100'le giden bir motor vardı.
O da haklı, evet.
Kafasında kamerası. Onunla birlikte gittim. O bir araç sonuçta yani. Hani ne sağından baskıladım ne solundan baskıladım. Onu da strese sokmadım. Birlikte gittik. Arkadan bir tane eleman geldi. Uzunlarını yaka yaka. Ben de öndekini uzun yaktım. Sağa geçtik mesela. Adam anladı o şeyi yani. Hani. Abi ben yıllardır taksiciyim. Adam kendi arabası olsa inmez ama takside bakmıyor. İneceğim dememe lap diye açıyor. Ha bir de bu var. Belki de ben burada ineceğim deyip müşteri hemen açmış olabilir. O ayrı bir konu. Falan filan.
Murat abi diyor ki ana hatalı taksici diyor.
Allah Allah. Murat abi buraya motorlunun girmesi normal bir şey mi?
Burada Murat abi.
Murat abi burada mı?
Ha.
Efendim öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum.
Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhabalar abiciğim, hoş geldin.
Şimdi bu izlemiş olduğumuz YouTube videosundaki trajedi olay gerçekten bizi derinden üzmüştür.
Merhaba abi, hoş geldin.
Fakat burada nacizane bütün izleyenlerimize şunu dile getirmek istiyorum. Tabii ki taksici kardeşimiz burada yapması gereken daha önceden de belirttiği gibi sinyalini verip sağa yanaşması ve diğer taraftan tali kusurlu olan motoru kullanan kardeşimiz de biraz daha dikkatli davranmış olsaydı, ah be yavrum şu olay olur muydu hiç? Baksana adam bacağını tutuyor.
Hayır.
Arkada abla iniyor, emniyet kemeri yok.
Yani
Abi dövecek gibi hissediyorum.
Hayır.
Başını eğip yürüyor şu an.
Ben aynı şey oldum böyle hani bu kadar hani basit bir olayı 25 dakikadır tartışıyoruz ya, bence Murat abi onunla dalga geçiyor. <laughs> Ya da geçmiyor. Bilmiyorum.
Ya yok, dalga geçmiyor değil. Şimdi yani ben bu motor olaylarında biraz farklı bakıyorum, tamam mı? Şimdi bu videoların hepsini izlediğin zaman, tamam mı? Motorcunun kafada kamera var ya. Adam direkt RP moduna giriyor. Ne oluyor kardeşim falan filan ıvır zıvır bilmem ne moduna giriyor. Öbürü de yurdumun insanı. O demin bir tane vardı ya, bir tane cep taksici 1.50. Mesela o abi de öyle. Tamam mı? Ulan aga almışsın etmişsin. Tamam bu da konuşuyor orada. Normal şartlarda konuşmayacak. Hazır herif kendine bulmuş oradan malzemeyi. Ulan ben bunu YouTube'a çakarım diye. Çekiyor. Ondan duyar kasıyor. Öbürü de duruyor. Taksici hatalı mı? Evet kardeşim. Taksici orada hatalıydı.
Hatalı.
Yolun ortası. Ayrı bir konu. Ama biz çok seviyoruz bu işleri. Ondan dolayı o diğer cep taksici abi de burayı dinliyorsa, izliyorsa hakkını helal etsin. Ben orada tabii bir body shaming'e girmek istemiyorum bu konuda ama o da biraz sakin olacak. Amme hizmeti yapıyorsun ve bu tarz şeylere lütfen biraz daha sakin ve sabırlı davranalım ya. Rica ediyorum. Bak Rane öyle yapıyor mu?
Helal olsun.
Rane öyle yapıyor mu? Adam gidiyor fasulye satıyor.
Hiç abi.
Sattığı fasulyeden adam osurdu mu, osurunun şeyini yaptı mı, bununla ilgili yaşadı mı? Hiç düşünmüyor. Tamam mı? Önemli olan hazmetsin. Bunu da sağlıklı olarak yaşasın. Arkadaşlar sevin birbirinizi ya. Boş verin bunları.
Abi bak sen 8born'da bizim LSPD'yi yönetsen 3 gün sonra sunucuyu <laughs> bırakırsın, ben sana söyleyeyim. Çünkü gelecekler sana şekil koyacaklar. Çok istiyorum öyle bir an ya. Alalım mı abi seni sunucuya?
Bak Yaşar'cığım.
Vallahi ben söylüyorum Murat abi.
Bak Murat abi geleceksin
Kapışırız RP'de.
Bak birader ağır darlarım.
LSPD'nin başı bir de bak abi Maxiel'i yollatacaksın, tamam mı?
Ağır darlarım diyorum sana.
Los Santos'a siktir lan diyeceksin, yollatacaksın. Ondan sonra çökeceğim başı, sonra bir tane marul kafalı bir tip gelecek sana, tamam mı? Ya marul kafalı böyle bir başına bir viledayı takmış gelecek, ultimatom diye senin departmanını basacak, tamam mı? Orada mesela senin tepkini çok merak ediyorum. Aynen bu usulde mi yaklaşırsın yoksa sen amına deyip tekmeyi vurur musun? Onu çok merak ediyorum.
Yok. Bak şimdi. Hayattaki en güzel unsurlardan bir tanesi, tamam mı? İnsana gidip bu bir şeyi anlatmaktır.
Doğru.
En büyük eziyet de nedir biliyor musun? Dinlemek istemeyen birine anlatmaktır.
Aynen.
Dolayısıyla darlarım. Tuğkan darlarım yani. Anlatabiliyor. Oradan çıkarken Allah benim belamı versin de ben bu server'a girdim de ben böyle bir terbiyesizlik <laughs> yaptım da ben bunu nereden yaptım diye darlarım.
Bakın gördünüz mü? Tam olarak benim yaptığım şey.
<laughs> Zaten öyle oluyor.
Abi biz birbirimizin adamıyız şu anda tam olarak.
Of sizin var ya tartışma 7,5 saat falan sürer ha. Ama
Yok.
Şey ama değil mi?
sonunda bir Murat abi bir döver gibi geliyor ya. <laughs>
Yok.
Sonra Murat abi Vegans'a giriyor.
Oo.
O tarafa
Oy oy.
<laughs> Sonra deli balı basıyorlar. Önde Murat abi.
Aynen aynen.
Ben o söylediğim şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama hani şeyse atar kısmıysa onun da güzel RP'sini yaparım ha, ayıptır söylemesi.
Igor'un amcası. Şey
Abi sen
Tamam abi, bizde o
yapmış abi.
konuklu gel ya.
bizde.
Ben şu delikanlı bir gel bakayım sen buraya falan. Hemen direkt böyle bir moda girerim yani.
Kimse OC Mixing'le dönecek orada, kimse şekilde koyamayacak. <laughs> Tertemiz bir LSPD arkadaşlar. Mis gibi. Hop buz büyüsü. Ah buz büyüsü. <laughs> Anasını satayım. Herkes sosyal RP'de motelin başında oturmuş sohbet ediyor. Temiz. Neyse. Abi çok güzel anlatın ya.
Yani işin özetiyle taksicinin yanaşması gerekir. Evet doğru. Çünkü motor çok hızlı gelmiyor. Yan taraftan gidiyor. Ayrı bir konu. Ama kusur burada kendi şahsi tecrübelerimi aktarmam gerekirse taksicide, tali kusurda, motorda, çünkü motorda durabilecek seviyede olması gerekiyor. Ama yol ortasında kimseyi indiremezsin.
Doğru. Doğru. Bunu çok yapıyorlar. Yapmayın. Eightborn nerede? Yok işte. <laughs> Biz hayal kuruyoruz kardeşim. <laughs> Hayal kuruyoruz. Devam ediyorum videomuza.
Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Ne yol burası ya? Yol bu. Arkandan mı geleyim ben teyze?
Bak şimdi ben bu çelişkiye birazcık kızıyorum. Yanlış anlaşılmazsa. Şimdi yeri geldiği zaman biz şeridiz. Arkandan mı geleyim? Yani arkandan geliyorum normal bir şey ya da önünden gidiyorum deniliyor. Böyle durumlarda da arkandan mı geleyim deniliyor. Yani aralara girmem gerekiyor'yu savunuyor aslında. Ben bunu böyle bazen duruma göre hangisi işine geliyorsa ona göre tepki verdiğini düşünüyorum bazı arkadaşların.
Hangisi işine yarıyorsa işte.
O müzik nereden patlıyor ya?
Bir şey yok abicim, masraflarını karşılasın gitsin. Neyin ne masrafın yok? Sinyal sırası, gizli granaj.
<laughs> Ne masraf var ki?
Karşılayacaksın ablacığım. Ben kardeşim yasak, bak kamera var.
He, kamera silahı da kullandı.
Kamerayı ben boşuna takmıyorum. Tamam yasak. Senin kapı açman yasak. Burada niye iniyorsun abi? Işıkları geç, müsait bir yerde insene. Burada trafik işliyor.
<laughs> Ya.
Evet. Trafik işleyen yerde sen nasıl kapı açıyorsun abla? Ya ablacığım bırak bu işleri, doğru bırak ya. Masraflarını karşılıyorsun. Gidiyorsun ondan sonra. Ben
Bilmediği için oluyor.
Üzüldüm ya, ben de üzüldüm ya.
Allah. Kaçla gideceksin? Sübhanallah ya.
Evet. Minibüste kavga çıkar.
Kaçla gidiyorsun? Kaçla? Burada kaçla gideyim? 50 ile gidiyorum. 50 ile gidiyorum. Kaçla gideceksin? Ne sağdan gideceğim? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne?
Bak çektim. Tamam bak. Bekle bekle geliyorum bekle. Motor sağdan gider diye bir şey mi var?
Aa, bunu hatırlıyorum ben.
Dibime niye o kadar yanaşıyorsun?
Sağda git ki ben de solda gideyim.
Kardeşim selektör yapıp yol iste o zaman. Selektör yapıp yol isteyeceksin. Sıkıştırmayacağım beni.
Sağa geçersin işte.
Nasıl selektör yapıyorsun? Dibime kadar girmişsin.
Git işine bak aşağı.
Gitmezsem ne yapacaksın? Gitmezsem ne yapacaksın? Gitmezsem ne yapacaksın? Beni mi döveceksin?
Git işine bak bak.
Gitmezsem ne yapacaksın? Beni sıkıştıramazsın ya. Ben ondan düşsem ölürüm lan. Haberin var mı senin?
Ben sana diyeyim sağda gittin.
Niye sağdan gideyim arkadaş? 50 ile gidiyorum. Kaçla gideceğim?
Sağda git 50 Sağda git sağda.
Kaçla gideceğim? Niye sağdan gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Lan uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Ne olacak?
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
İnge hadi. İnge hadi. İnge. Bak plakanı falan her şeyini aldım. Tamam. Bak her şeyini aldım. Bak dibime girme.
Motoru Ganalı Sedat sürüyor.
Dibime girmeden söyle. İleride selektör yap. Ben bundan
<laughs> Şuradaki adama üzüldüm. Bak bu gidemiyor ya. Burada adamın dizine kadar dayandı bak buradaki.
ölürüm. Dibime niye giriyorsun? Düşsem durabileceğim mi? Düşsem dur. La kardeş ileriden selektör yap dibime. Ha.
Sağda gitsen hiçbir sıkıntı olmayacak.
Bu biraz kamera var gibi ya.
Niye sağdan gideyim?
Tabii dediği gibi.
Ben gidemem mi? Sağdan ben
Biraz büyümüş konu. Gereksiz büyümüş.
gidemem mi? La doğru konuş.
Biraz bokunu çıkarmış.
Doğru konuş. La doğru konuş bak. Gitme lan, vursana bir tane. Vursana.
<laughs> Abi vursana. Bir 100.000 izleneceğiz vur abi.
Ya sağdan git diyor ya. Motor sağdan gidemezmiş.
Gerçi tahammüllerini de bilemem ya bu arada ya.
Abi burada bence bu arada motorcu haklı ya.
Ya oğlum haklı olsa da yani bu kadar kavgaya gerilime bir noktada gerek yok. Yani motorcu biraz fazla agresifleşmiş ama benim arkadaşlarımla da konuşuyorum. Abi diyor yılıyoruz diyor, yılıyoruz. O kadar gün içinde 7 defa 8 defa 10 defa o kadar çok yaşıyoruz ki artık patlıyoruz bir yerde diyor adamlar. O yüzden çok motor kullanmadığım için yorum yapmıyorum. Yani ben o kadar, hatta bu yüzden de motor kullanmıyorum biraz da.
Ya dibime giriyor ya. Ya ben şundan düşsem ölürüm ya. Ölürüm.
Ya bunlar da can oğlum yani, iki tane tekerin üzerinde adam.
Böyle terbiyesizlik mi var? Dibime kadar giriyor, bana sağa geç diyor.
O şeyin mantıkları işte, sen motorsun sağda git. Sen motorsun şeritte gitme gibi şeylerden çıldırıyor mu? Bilemeyiz. Ama bunlar normalde şey olması lazım. Bıp bıp kusura bakma. Pardon abi görüşürüz sağ olasın. Şöyle anlaşabilsek.
Abi ne yapıyorsun ya der geçer.
Ama burada benim fark ettiğim adamın sinirlendiği nokta şey, hani benden düzgün yol istemiyorsun.
Ha, abi ne yapıyorsun?
Hani gelip götüme girip tak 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 şey yapmaya gerek yok diyor.
Abi bu evet götüne girip deli gibi selektör atıyor bu.
Evet.
Darlıyor, strese sokuyor yani.
Sol şeridi kapatmak ne kadar doğru abi? Ya oğlum sol şeridi kapatmak...
Ya tamam yol istersin ama darlamazsın öbür adamı yani.
Ya yol istersin aynen. O biraz strese sokuyor insanları. Motorsun hadi bas seni mi bekleyeceğiz falan. Bir de küçük araç ya böyle bir sağına bir soluna giresi geliyor milletin herhalde. Neyse.
Ben şey gibi hissettim burada. Motorcu soldan giderken minibüsü görüp sağ boşken ona rağmen geçmiyor sağa gibi hissettim. Hani olay çıksın istiyor gibi hissettim.
Öyle zaten.
Kaçla gidiyorsun? Kaç?
Ne olur karşı.
Ne?